İş ve Başarı şimdi ise Kırıkkale'de. Kırıkkale'de sizleri genç bir girişimciyle tanıştıracağız. Eren Demirel. Eren Demirel, Ankara'da bulunan restoranlarının haricinde farklı bir marka, farklı bir mimari oluşturarak hamburger ve aperitif yiyecek alanında bir mekan açtı. Eren Demirel, açmış olduğu işletmede farklılığı ve kaliteyi hep ön planda tuttuğunu, hizmetinse kusursuz olması için ekibiyle sürekli çalışmalarını yürütüyor. Başarının sırrı yerinde ve doğru çalışmak olduğunu söyleyen Eren Demirel, arkadaşımız Kübra Bektaş'ın sorularını yanıtladı.
Şimdi biraz sizleri tanıyalım. Burada konseptimiz çok farklı. Kırıkkale'de bu konsepte aslında bir ilkiz diyebiliriz, değil mi?
Biraz öyle, evet.
Çok güzel. Biraz sizi tanıyalım. Eren Bey kimdir? Burger House'umuzu kurmaya nasıl karar verdik?
Normalde biz 6 yıl öncesinde Ankara'da faaliyet gösteren, yani hali hazırda hala faaliyet gösteren restoranlarımız olduğu gibi burada da kendimiz tekrardan bir yeniden yapılanma, yeni bir isim şeklinde bir start verdik.
Sürdürüyoruz aslında.
Aynen.
Çok güzel. Şimdi burası bir Burger House ama konseptimiz oldukça otantik ve güzel. Konsept olarak neyi baz almak istedik, neyi hedefledik?
Ya biz örnek aldığımız aslında her zaman Amerikan restoranları. Yani burası da bir aslında bir nevi Amerikan restoranı. Çıkış noktamız hep Amerika oldu. Amerika'daki arkadaşlarımızla iletişim halinde bir konsept yaratmaya çalıştık. Burada aslında hamburger denildiği zaman Türkiye'de genel olarak şöyle bir şey var. Sabit bir menü, sabit bir ürün. Bizde öyle bir şey yok. Yani bizim mottomuz her zaman sen ne istersen o. Yani biz hamburger olarak ne istiyorlarsa yapabiliyoruz.
Çok güzel.
Yani ananaslı yapabiliriz, hellimli, mozzarellalı, dana ve çok geniş.
Menümüz çok geniş aslında bu noktada, değil mi?
Yani hani sadece insanların damak tadını hitap etmek adına, yani ne istiyorlarsa onun üzerine bir hamburger üretebiliyoruz. Burada biz kendi ekmeğimizi kendimiz yapıyoruz. Kendi kıymamızı kendimiz çekiyoruz. Karamelize soğanından bizim kendi özel sosumuza, nohut sosumuza varana kadar birçok şeyi kendimiz yapmaya çalışıyoruz.
Harika. Kırıkkale'de Amerika esintisi diyebiliriz aslında, değil mi?
Evet, evet, mahallenin Amerikalısı gibi olduk denebilir yani, evet.
<laughs> Çok güzel. Harika. Menülerimiz oldukça geniş. Menü olarak da yine yanında patatesiyle, içeceğiyle beraber hepsini de alabiliyorlar burada, değil mi?
Evet. Evet, doğrudur, evet.
Çok güzel. Şimdi özellikle pandemi sürecindeyiz. Bu noktada hijyen olmazsa olmazımız. Siz nelere dikkat ediyorsunuz bu anlamda?
Biz zaten günlük olarak sürekli masalarda el dezenfektanları, dezenfektan noktalarımız var. Haftanın belli günlerinde yine bir profesyonel bir ekiple gelip burada bütün restoranımızı dezenfekte ediyorlar. Maske kullanımı zaten bizim için, hani çalışanlarımız için eldiven, ızgaradaki arkadaşlarımız maske, eldiven, bone gibi şeyler kullanıyorlar.
Evet.
Hani burada temizliği işte makinalarımız da zaten 90 derecede yıkanıp el değmeden veriliyor.
Çok güzel.
Akıllarında soru işareti kalmadan gönül rahatlığıyla burada yemeklerini afiyetle yiyebilirler, değil mi?
Yani evet, döke saça yiyebilirler. Yani çok bir hamburgerde gözüktüğü gibi yani çok fazla bir sululuk oranı var.
Harika. Evet.
<laughs> Yani yerken biraz.
Kesinlikle. O açıdan eminim iştahınız da kabarmıştır diye düşünüyorum efendim.
<laughs> Evet.
Çok güzel, harika. Şimdi oldukça da geniş bir alanımız var. Rahat rahat, ferah ferah burada yemeklerini yiyebiliyorlar.
Evet.
Kaç kişi ağırlayabiliyoruz şu an?
Şu an pandemi dolayısıyla 30 kişi, yani bir masada 2 kişi oturtmak şartıyla yeni gelen yasayla, ondan dolayı da 30 kişi maksimum alabiliyoruz.
Çok güzel.
Bahçemizi kullanabiliyoruz. O havalar soğumaya başladı artık, bahçemiz de kapanıyor.
Evet.
Şu an 30 kişi diyebiliriz yani.
Harika. Haftanın kaç günü, saat kaçla kaç arasında hizmet veriyoruz burada Eren Bey?
Haftanın 7 günü sabah 11, gece 1 şeklinde şu an.
Hı hı.
Sezon açıldığı zaman da gece 3'e kadar açığız. Paket servisimiz devam ediyor.
Harika. Çok güzel. Paket servisimiz nerelere kadar gidebiliyor Kırıkkale içerisinde?
Yani çarşı dediğimiz işte Ovacık Mahallesi olabilir, Yaylacık Mahallesi olabilir, işte Podyum AVM'nin olduğu o taraflar olabilir. Yani hemen hemen 30-40 kilometre çapında her yere verebiliyoruz.
Harika. Şimdi siz fikir olarak da çok açık fikirli birisiniz ve yeni yeni şeyler buraya katmak istiyorsunuz.
Evet.
İlerleyen dönemlerdeki hedeflerinizi de öğrenmek istiyorum açıkçası.
İlerleyen dönemlerdeki hedeflerim arasında zaten biz kendi etimizi kendimiz yaptığımız için kendi hot dog dediğimiz kendi sosislimizi yapmak istiyoruz. Kendi etimizden, kendi sandviç ekmeğimizi yapıp. Ama şu an biraz daha bunun için çalışmalar devam ediyor. Biraz daha yavaştan alıyoruz bu işi.
Harika.